Kile ve taşa kazınmış bu garip semboller, koca bir medeniyetin sessizliğe gömülmüş mirasıydı. Sümerler, Akkadlar, Babilliler. Onların hikayeleri, yasaları, efsaneleri bu çiviye benzer işaretlerin ardında kilitli kalmıştı. Bu şifreyi çözme mücadelesinin, en eski ve en karmaşık Sümer metinleriyle başladığını düşünebilirsiniz. Ama tarihin bize bir sürprizi vardı. Çözümün anahtarı, en derinde değil, yüzeye en yakın olanda saklıydı. Hikaye, günümüze çok daha yakın olan eski Pers yazıtlarıyla başlayacaktı. Ve bu inanılmaz yolculuk, bir laboratuvarda değil, meraklı bir gezginin seyahat notlarında filizlendi. Takvimler on yedinci yüzyılı gösteriyor. Pietro della Valle adında İtalyan bir gezgin, bin altı yüz on dört ile bin altı yüz yirmi altı yılları arasında, Napoli'den başlayıp Anadolu, Suriye, İran ve Mısır'ı kapsayan destansı bir yolculuğa çıkar. O, sadece yeni yerler görmüyor, aynı zamanda Batı dünyasının unuttuğu bir geçmişin izlerini sürüyordu. İran'ın antik harabelerinde dolaşırken, daha önce hiç görmediği bu tuhaf sembollerle karşılaştı. Gördüklerini ve incelediği yazıtları, arkadaşlarına yazdığı mektuplarda anlattı. Hatta bu çiviye benzer bazı işaretleri defterine dikkatle kopyaladı ve yayınladı. Della Valle, farkında olmadan Batı dünyasını, binlerce yıllık bir uykuya dalmış olan çivi yazısıyla tanıştıran ilk kişi olmuştu. Bu, yüzyıllar sürecek bir araştırma maratonunun da başlangıç işaretiydi. Della Valle ve ondan sonraki gezginler sayesinde bu gizemli yazının kopyaları Avrupa'ya ulaştı. Akademisyenler arasında büyük bir merak dalgası başladı ama bu semboller hala bir sırdı. Çözüm için ilk ciddi adımı atmadan önce, birinin bu yazıtları bilimsel bir titizlikle kopyalaması gerekiyordu. O kişi, bin yedi yüz altmış bir ila bin yedi yüz altmış yedi yılları arasında Persepolis'i ziyaret eden Alman kaşif Carsten Niebuhr'du. Niebuhr, tarihte ilk kez bu yazıtların hatasız kopyalarını çıkardı. Ama daha da önemlisi, üç kritik gözlem yaptı. Yazı soldan sağa yazılıyordu. Aynı anıt üzerinde üç farklı ve karmaşıklıkta çivi yazısı sistemi vardı. Ve bu sistemlerden en basiti olan, Sistem I, sadece kırk iki işaretten oluştuğu için muhtemelen alfabetik bir yazı olmalıydı. Bu, şifreyi kırmak için gereken ilk anahtardı. Niebuhr'un harika kopyaları ile çeşitli araştırmacıların önemli adımlarından sonra sahneye, hiç beklenmedik bir kahraman çıktı. Göttingen'de bir lise öğretmeni olan Georg Frederick Grotefend. Grotefend, bir dilbilimci değildi. O, bir dehaydı ve bu gizemi bir arkadaşıyla girdiği iddia üzerine, adeta bir bulmaca çözer gibi ele aldı. Grotefend'in mantığı dahiyaneydi. Elinde Niebuhr'un kopyaladığı iki farklı Persepolis yazıtı vardı. Yunan tarihçilerden, Pers krallarının kendilerini, X, Büyük Kral, Kralların Kralı, Y'nin oğlu gibi kalıplarla tanıttığını biliyordu. Yazıtlarda sürekli tekrar eden bir kelime grubunu kral olarak tahmin etti.
Sonra can alıcı hamlesini yaptı, birinci yazıttaki kralın adının, ikinci yazıtta, kral unvanı olmadan bir önceki kralın babası olarak geçtiğini fark etti. Yani kalıp şuydu: Kral A, Kral B'nin oğlu ve Kral B, C'nin oğlu. Tarihten bu kalıba uyan silsileyi biliyordu: H Y S Taspes, oğlu Darius ve onun oğlu Herx. Tahmini doğruydu. Bu doğrulama sayesinde, bu isimlerin antik Persçedeki telaffuzlarını kullanarak, tarihte ilk kez çivi yazısı harflerine ses değerleri atadı. Grotefend, toplam kırk iki işaretten on tanesini doğru bir şekilde deşifre etti. Bu, her şeyi çözmese de kilidi kıran ilk dönüştü. Kapı aralanmıştı. Bir gezginin merakıyla başlayan bu inanılmaz macera, insan zekasının ve azminin en büyük kanıtlarından biridir. Umarız keyifle izlemişsinizdir. Tarihin tozlu sayfalarındaki başka hikayeleri dinlemek için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.